Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Tuşlardan bahsedeyim size Karaca'nın. Seal yazan yer mühürleme ve kilitleme. What seal yazan vakumlama mühürleme. Food kuru ve ıslak ürünler için. Sos yazan ve kapatma açma tuşları. Burada bir adet şöyle güzelce vakumlama poşetini kesmek için aparatımız var. Bu şekilde kalkıyor. İçine koyuyoruz ve oradan kesiyoruz. Mühürlemek istediğimiz yeri de poşetimizi bu şekilde koyuyoruz. Bir tane taze fasulye aldık. Oraya içeri girecek şekilde koyduğumuz zaman kapatıyoruz. İki taraftan aynı anda basacağız. Tık diye bir ses gelecektir. İkisinin de aynı anda kapandığına emin olun. Ve ikinci tuşa basıyoruz. Vakumlama ve mühürleme. Önce vakumlamasını yapıyor. Daha sonra çekme işlemini yapacak. Şu anda gördüğünüz gibi içeride hiçbir şekilde bir hava kalmıyor. Arkadaşlar bu arada kanalda abone olursanız çok sevinirim. 3 senedir hiçbir ilerleme kaydedemedim. Videolar çekiyorum bu şekilde ama herhalde başarısız oluyorum. En azından bir abone olursanız, 1000 aboneye ulaşırsam iyi olur. Yardımınız için şimdiden teşekkür ederim. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. İki ışığımız da söndü. Birinci ve ikinci ışığımız. Yanda kapama açma tuşları var. İkisini de aynı anda basıyoruz. Kapağımız açılacak.
Böyle göster.
Tamam Ferman, işte belli oluyor ya.
Evet, aynı anda basıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar mühürlenen yer çok da güzel oldu. İçeride hiçbir şekilde hava kalmadı. Umarım bu video size yararlı olacaktır. Aynı ürün vakumlanmış ve vakumlamamış hali olarak.
Sen bana mı gösteriyorsun bir şey?
Makineyi biz beğendik arkadaşlar. Yeni aldık zaten.
Orada bir şey gösteriyorsun.
İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Sorularınızı cevaplamaya hazırız.